Hopla zıpla yukarı çık. Karga uçar, tilki sıçrar bir çırpıda. Eğlenirken öğreniriz, hadi katıl sen de bize. Karga ve tilkinin yarışı başlıyor işte. Karga dedi, ben kanatlıyım, uçmak benim işim. Tilki ama zıplamak tam bana göre bir seçim. İkisi de başladılar sıçrayarak yarışmaya. Kimin daha yükseğe çıkacağını anlamaya. Hopla zıpla yukarı çık. Karga uçar, tilki sıçrar bir çırpıda. Eğlenirken öğreniriz, hadi katıl sen de bize. Karga ve tilkinin yarışı başlıyor işte. Kanatlarım var, en yükseğe ben çıkarım. Tilki atladı ama sıçramakla toprağı bulup kayarım. İkisi de öğrendiler, farklı şeylerde güç var. Herkes kendi yeteneğiyle parlayabilir bak. Hopla zıpla yukarı çık. Karga uçar, tilki sıçrar bir çırpıda. Eğlenirken öğreniriz, hadi katıl sen de bize. Karga ve tilkinin yarışı başlıyor işte. Karga dedi, tilki sen çok iyi sıçrıyorsun. Tilki dedi, karga sen uçarken çok uzuyorsun. İkisi de el sıkıştı, dediler ki arkadaşız biz. Yeteneklerimizi kullanıp hayatı öğreniriz. Hopla zıpla yukarı çık. Karga uçar, tilki sıçrar bir çırpıda. Hepimiz farklıyız, bu güzel bir hediye. Karga ve tilkinin dostluğu başlıyor işte.